Zenginlik peşinde bir fırsatçı kahraman olabilir mi? Kan ve vahşet yıllarında kim başkaları için ölümü göze alabilir? Kim O da bu hafta? Holokost'ta bir sığınak. Oskar Schindler. Oskar Schindler, Katolik bir ailenin çocuğu olarak 28 Nisan 1908'de Svitavi'de doğdu. Yıllar sonra Nazi Partisi'ne katıldı. Çevresini şaşırtan bu kararın ardında ise para kazanma hırsı vardı. Eşi Emily ile evlenene kadar birçok kadınla birlikte olan Oskar, evliliğinden sonra da hareketli yaşamına devam etti. Alman İstihbarat Teşkilatı'na kabul edilen Oskar, teşkilat tarafından bir iş adamı kılığında Polonya'nın Krakow kentine gönderildi. Oradaki Alman ordusu ve Gestaposu hakkında bilgi toplayacaktı. Fakat onun aklındaki görev başkaydı. O, savaşı bir fırsat, Krakow'u ise bu fırsatın başkenti olarak görüyordu. Krakow'da Almanlar tarafından köle olarak çalıştırılmayı bekleyen, evlerine ve işlerine el konulacak olan 66 bin Yahudi yaşıyordu. Oskar Schindler de şehrin dış kısımlarında kalan bir fabrikanın kontrolünü alıp Yahudi bir muhasebeci olan Itzhak Stern'in de yardımıyla işletmeye başladı. Muhasebecisiyle dostluk ilişkisi kuran ve bir insanın hayatını kurtaran bütün insanlığı kurtarmış olur sözünden etkilenen Oskar farkında olmadan hayatını değiştirecekti. Schindler fabrikasını geliştirmek için Yahudilerden 10'ar bin dolar borç alarak işlerini hızla büyüttü. Nazi Partisi üyesi olmasına rağmen işçileriyle her zaman sıcak ilişkiler kurdu. Fakat onlar için yapacakları sunduğu güler yüze sınırlı kalmayacaktı. İşçilerini Gestapo ve Nazi askerleri konusunda uyarıp Krakow Yahudilerinin toplu katliamlara maruz kalabileceğini söyledi. Schindler'in fabrikası artık Yahudiler için Nazi dehşetine karşı bir sığınaktı. Çalışanların görevi ise var güçleriyle çalışıp fabrikayı büyütmekti. Bu aralarındaki yazısız bir anlaşmaydı. Uzaktan bakıldığında bir insanın her türlü tamahkarlığına sahipti Oskar Schindler. Para kazanmak için savaşı fırsat olarak görmüştü. Eşini defalarca aldatmıştı. Ancak tüm bunların yanında içinde dizginlenemez bir merhamet duygusu vardı. Nitekim 12 Mart 1943'te çalışanları fabrikaya geldiğinde onların gettolara geri dönmemelerini, fabrikada kalmalarını çünkü evlerinin boşaltılacağını ve birçoğunun öldürülebileceğini söyledi. Bir Nazi Partisi üyesi olarak büyük bir risk alıyordu. Ancak bu sadece başlangıçtı. Oskar, getto boşaltmaları sırasında şehrin kan gölüne dönüşüne, ölüm kamplarına gönderilen ve daha gönderilirken dövülüp öldürülen binlerce Yahudinin yaşadıklarına şahitlik etmişti. Bu durum onun içindeki merhameti daha da güçlendirmişti. Schindler'in Yahudileri diğer 12 bin Yahudi ile beraber Plaszow köle çalışma kamplarına götürüldü. Plaszow'u Aemon Goeth yönetiyordu. Kamptan kurtulanlara göre Aemon tam bir canavardı. Her gün birkaçını zevk için öldürüyor, türlü işkence yöntemleri geliştiriyor, köpeklerini insanlara saldırtıp parçalatıyordu. Oskar Schindler'in tanıdığı, çıkar ilişkisi kurduğu ve beraber zaman geçirdiği biriydi Aemon Goeth.
Nitekim özellikle Aemon'la yakın ilişkilerini kullanarak işçilerin fabrikaya daha yakın bir yerde kalmasının daha verimli olacağına yönetimi ikna edip fabrikası Emalya'nın yanına işçilerin kalabileceği bir yer inşa ettirdi. Böylelikle en azından onun işçileri artık Plaszow kampında işkence görüp öldürülmekten kurtulmuşlardı. Fabrikası artık cehennemin dışında kurtarılmış bir bölgeydi. Krakow'a zengin olmaya gitmiş olan Oskar artık kazandığı paralarla insanlara ilaç, yemek ve barınak sağlıyordu. Bir yandan kendisi gibi Nazi Partisi üyelerinin ve SS subaylarının gönlünü yaparken diğer yandan etrafındaki Yahudileri kurduğu ilişkiler sayesinde Nazi dehşetinden korumaya çalışıyordu. Tek amacı savaşı fırsata çevirerek Krakow'da para kazanmak olan Oskar, Yahudiler için hayatını riske edecek noktaya gelmişti. Önceleri zengin Yahudileri korurken artık hiçbir vasfı olmayan işçileri dahi fabrikasına almaya ve onların vasıfı olduğuna SS subaylarını ikna etmeye başlamıştı. Schindler'in Yahudilere karşı gösterdiği nezaket Nazilerin ilgisini çekiyordu. Naziler tarafından 3 kez tutuklanıyor fakat her defasında hapisten kurtuluyordu. 1944'e gelindiğinde Rusların doğudaki ilerleyişi sebebiyle Almanlar Plaszow ve Krakow'daki tüm kampların boşaltılmasına karar vermişlerdi. Yahudiler başka kamplara taşınacaktı. Schindler zengin bir adam olarak arkasını dönüp gitmek yerine oynadığı tehlikeli oyuna devam etti. Berlin'e giderek üst düzey yöneticilerle görüştü ve tüm çalışanlarını bugün Çek Cumhuriyeti sınırları içinde bulunan Moravya'daki Brünnlitz şehrine götürmek için izin aldı. Bu izinle beraber meşhur Scihndler'in listesi ortaya çıktı. Götüreceği işçilerin isimlerini tek tek listeledi. Yahudi yolcular hayatlarını kurtaracak katillerle dolu bir cehenneme veda ettikleri bir yolculuğa çıkmışlardı. Erkekler bir anda kendilerini Gross Rosen ölüm kampında, kadınlarsa ünlü ölüm kampı Auschwitz'te buldular. Schindler dostlarını bu kabustan kurtardığında ise ilk sözleri "Tanrı'ya şükür yanımdasınız. Sıcak çorba sizleri bekliyor" oldu. Kimilerine göre tüm bunları işçilerini kaybetmemek için, yani para için yapan Schindler, 1944'te açlık ve hastalıkla boğuşan ve tüm kamplar dolu olduğundan ölüme terk edilen 132 Yahudiden haberdar oldu. Onları bulup fabrikasına getirdi, tek bir gün bile çalıştırmadı ve onları tuttuğu her gün için Nazilere para ödedi. Aralarında ölenler olduğundan bir arsa satın alıp ölenlerin hepsinin bir mezarı olmasını sağladı. 7 Mayıs 1945 günü geldiğinde Schindler fabrikasındaki tüm Yahudilerin bir araya toplanmasını istedi. Yüksek bir yere çıkıp "Savaş bitti, Almanlar kuşatıldı, ben de subaylarla beraber gidiyorum, artık özgürsünüz" dedi ve hepsine iyi şanslar diledi. Arkasında bıraktığı kalabalık ona sarılmak, teşekkür etmek istiyordu. Milyonlarca Yahudinin öldüğü savaş bitmiş fakat Schindler'in Yahudileri sağ kalmıştı. Savaş sonrası önce Arjantin'e gitti. Ardından iflas edip eşini bırakıp Almanya'ya döndü. Burada tek odalı bir evde yaşadı. Sonrasında aldığı davet üzerine İsrail'e gitti. Burada kendisini 800 kişi karşıladı. Bu sırada soykırımın mimarlarından Adolf Eichmann İsrail'de yargılanmaktaydı. İsrail basını Eichmann ve Schindler arasındaki belgelere ulaşmış ve Schindler'in yaptıklarını öğrenip onu kahraman ilan etmişti. Almanya'da ise bir vatan hainiydi. Almanya'ya döndüğünde kimse onunla iş yapmak istemedi. Görüldüğü yerde taşlandı, öldürülmeye çalışıldı. Sonrasında sık sık aldığı davetler sonucu İsrail'e giden Oskar Schindler 9 Ekim 1974'te hayatını kaybetti. Vasiyeti üzerine Kudüs'e gömüldü.
Oskar Schindler arkasında adına yazılmış kitaplar, çekilmiş filmler ve kendisine Schindler'in Yahudileri diyen bir nesil bıraktı.